Martin Quinn sıra dışı bir adamdı. Hayatı ve ailesi için minnettardı ve şikayet etmek için hiçbir nedeni olmadığını biliyordu. Ama bilinçaltının derinliklerinde hep daha fazlasını arzuluyordu. Burnunu yüzünden keskin bir açıyla çıkmasını ve ortalama büyüklükte sayılamayacak kadar dışarı taşmasını sevmiyordu. Pembe yanaklarından nefret ediyordu. Solgun yüzüne musallat olan ve her zaman iğdiş edilmiş hissettiği kalıcı bir allık. Düşünmeden konuşmasından ve kaçınılmaz olarak tamamen uygunsuz bir şey söyleyip yaptığı konuşmayı mahvetmesinden nefret ediyordu. Tüm bunlar zihninde birleşerek ona ciddi bir aşağılık kompleksi veriyordu. Ve bu da romantik arzularının daha midesinde kelebekler uçuşmaya başlamadan mahkum olduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde gösteriyordu. Hayatının lanetli olduğunu düşünmeye başladı ve yıllar boyunca şansı da pek yaver gitmedi. Bir keresinde temizlik malzemeleri satan akıl almaz bir ofiste çalışırken bir iş arkadaşı içeride sigara yakmanın iyi bir fikir olduğuna karar vermişti. Ancak yakalanmamak için bitmiş kanser çubuğunu kendi çöp kutusuna atamayacağını biliyordu. Bu yüzden onun yerine Martin'in çöp kutusuna atmaya karar verdi. Martin, eğer sigarayı ilk etapta söndürme zahmetine katlansaydı, affedilebilir bir günah olurdu diye düşündü. Buruşturulmuş kağıt parçaları yangın şiddetlenirken mükemmel bir çıra oldu. Neyse ki kimse yaralanmadı, başka bir iş arkadaşı alevleri fark etti ve mini cehennemi gerçek bir zarar vermeden önce hızla söndürdü. O gün Martin amirinin ofisine çağrıldı ve hayatında bir gün bile sigara içmediği yönündeki ısrarlı savunması dinlenmeden çok sayıda güvenlik ve sağlık kodu ihlali nedeniyle derhal kovuldu. Bu iş kaybı Martin'e birkaç yıl sahte bir yoksulluk yaşattı. Başının üzerinde bir çatı vardı ama buzdolabında neredeyse hiç yiyecek yoktu ve yıpranmış, kirli bir şilte yatak için kötü bir bahaneydi. Yatağında uzanırken kötü şansına defalarca küfrediyor, bir yay kalçasını dürtüyor, hayatının tamamen şans eseri altüst olmasına sessiz bir öfke duyuyordu. Martin Quinn kendisiyle ilgili bu tür şeylerden nefret ederdi. Ama her şeyin o kadar da kötü olmadığını kabul edebiliyordu. Umutsuz aşk hayatına ve mali sıkıntılarına rağmen derinden değer verdiği birkaç arkadaşı vardı. O her zaman onların yanındaydı. Onlar da her zaman onun yanındaydı ve hiçbir zaman gerçekten yalnız olmadığını biliyordu. Ailesi de onu her zaman desteklemişti. Onu kaldırıma atıp kendi başının çaresine bakmasına izin vermenin çok daha kolay olacağını bildiği zamanlarda bile. Annesinin gençliğinden beri sakladığı en sevdiği bardağı kırdığı o anı hatırladı.
Martin'den daha eski ve muhtemelen annesi için de bir o kadar önemli olan bu bardağa yedi yaşındaki sakar benliği takılıp düşmüş ve o değerli eşyayı da kendisiyle birlikte yere düşürmüştü. Elini fena halde kesmişti ve bileğinden aşağı kan akıyordu ama bu, annesini bu kadar derinden incittiği için alacağı cezadan korkarak pembe yanaklarından süzülen gözyaşları kadar değildi. Ama annesi onu sızlanırken ve kesik elini işe yaramaz bir şekilde tutarken bulduğunda, yaralarıyla ilgilenirken bardaktan söz etmedi bile. Bir daha asla kullanılmamak üzere milyonlarca parçaya ayrılanın, onun değerli bardağı olduğu açıkça belli olmasına rağmen. O da ağlamıştı. Ama Martin onun kendi yaşındayken o bardağı tuttuğu gibi asla tutamayacağı için, onun ihmalkarlığından ziyade kendisine zarar verdiği için üzgün olduğunu biliyordu. Martin o anı her zaman en ince ayrıntısına kadar hatırladı ve annesine karşı sarsılmaz bir sadakat ve görev duygusu besledi. O hastane yatağında yatarken, beyin kanseri yavaş yavaş zihnini ve bedenini erozyona uğratırken bile her gün ona bakmak için oradaydı, hiç aksatmadan. Kanser, ailesinde endişe verici derecede yaygın bir geçmişe sahip olduğundan bu çileyi asla kötü şansının bir ürünü olarak görmedi. Bunu düşündüğü için kendini suçlu hissetse de çoktan yenik düşmediği için kendini oldukça şanslı sayıyordu. Annesinin en iyi tıbbi tedaviyi almasını sağlamış, yasal olsun olmasın her türlü işle uğraşan uluslararası bir şirkette iyi maaşlı bir iş bulmuştu. Bu, talihsiz sigara olayından on yıl sonraydı ve Martin'in ahlaki değerleri biraz erozyona uğramıştı. Her gün meydana gelen karanlık işleri gizli tutması karşılığında kazançlı maaşını kabul etmekten mutluydu. Paranın nereden geldiği konusunda annesine hiçbir zaman gerçeği söylemedi. Bu yüzden yalan söyledi ve bir bankada çalıştığını iddia etti. Annesi de buna inanmış görünüyordu. Ve kaçınılmaz olarak hastalığına yenik düştüğünde ailesinin geri kalanıyla birlikte onun yanındaydı. Elini tuttu ve onunla geçirdiği her saniye sevildiğini bilmesini sağladı. Yüzünde belli belirsiz bir gülümsemeyle hayata veda etti ve Martin, teselli edilemez kederine rağmen ona gösterdiği tüm nezaket ve sevginin karşılığını ödeyebildiği için mutluydu. Geriye dönüp baktığında tüm kayıpları ve zaferleri, sakin hayatının iniş ve çıkışları arasında Martin iyi bir hayat yaşadığını biliyordu. Her şeyden memnundu. Uçak yere doğru hızla inerken bu düşünceler zihninden geçiyordu.
Martin o gün uçakta olmak istememişti. Ama son dakikada çok fazla içip ertesi sabah pişman olma hastalığına yakalanmış bir kadından gelen telefon, Martin'in bu işi tek başına üstlenmesi gerektiği anlamına geliyordu. O zamanlar bunu pek düşünmemişti. İnsanların akıllanıp bu tür işleri reddetmesi olağan bir durumdu. Bu yüzden patronunu bu işi halletme görevini ona verdiği için suçlayamazdı. Herkes işe girerken gizlilik anlaşması imzalamıştı. Dolayısıyla kaçıracakları tek şey kazançlı bir banka hesabıydı. Kendisine yüklü bir çek vaat edilmesi ve sadece bir gece yurt dışında kalıp ertesi sabah geri gönderileceğinin söylenmesi de cabasıydı. Tek yapması gereken belli bir depoya gitmek, belli bir adama gümrükten geçecek çok sıradan eşyalarla dolu belli bir evrak çantası vermek ve eve dönmekti. Fazla düşünmeden kabul etmişti. Şimdi reddetmediği için pişmanlık duyuyordu.
Arkadaşlar, içerikler için çok uğraşıyoruz. Videoları beğenip, yorum yapıp ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.